İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Başarılı oyuncu Instagram hesabında yeni bir paylaşım etti. Her şey güzel gidiyor diye söyleyerek yanıt verdi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.